Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bitiyor. Vallahi de bitiyor, billahi de bitiyor. 3-5 video sonra mikro iktisat ızdırabından kurtuluyoruz. İnanın ben de sıkıldım. Tamam, makroya geçeceğiz. İnanın daha keyifli. Tamam. Arkadaşlar bugün üretimde Pareto optimaliteyi anlatacağım. Bir önceki videoda tüketimde Pareto optimalite anlatıldı. Kaba hatlarıyla neydi? İki tüketici vardı ve bu iki tüketici iki mal tüketiyor idi. Kayıtsızlık eğrilerini kullanarak onları birbirine teğet geçerek bir sözleşme eğrisi elde etmiştik. Ve bu eğri üzerinde her noktada Pareto optimalitenin sağlandığını Edgeworth kutu diyagramı yardımıyla söylemiştik. Bugün aynı mantık, aynı mantalite, aynı metot. O yüzden çok sürmeyecek videom. Üretimde etkinlik. Yani bu sefer üreticiyiz, firmayız. Tamam, bu kadar. Gelin detaylarına bakalım mı? Bakalım hocam. Buyurun. Evet. Üretimde Pareto optimalite. Önce en önemli, en önemli iki varsayımı söyleyeyim. İki tane mal üretiyoruz. X ve Y malı. Firmayız. Tamam. Ve bu iki malı üretirken iki üretim faktörü kullanıyoruz. Emek, labor ve sermaye. Capital. Yesinler hocam İngilizce. Capital. Tamam. Hemen Edgeworth kutu diyagramını bu sefer de üretimde etkinlik için tanımlayalım. Bakalım nasıl düzenledik. Şimdi sol alt köşe şurası. X malı için orijin olsun. Sağ üst köşe Y malı için orijin olsun. X malı ile ilgili parametreleri kırmızı kalemle göstereceğim. Y malı ile ilgili done ve parametreleri mavi kalemle gösteriyorum. X malını üretmek için firma sermaye ve emek kullanıyor. Keza Y malını üretmek için firma gene emek ve sermaye kullanıyor. Dikkat ettiyseniz X malı ile ilgili bilgiler kırmızı, Y malı ile ilgili bilgiler mavi. Kutunun içine inelim. X1, X2, X3, X4. X malına ait eş ürün eğrileri. Kayıtsızlık eğrisi değil. Eş ürün eğrileri. Negatif eğimli ve X malı orijinine göre dış bükey.
Ve daha önce de söyledim, X1'den X4'e doğru giderken üretim artmaktadır X malı adına. Y malı için kutunun içine girelim. Y1, Y2, Y3, Y4. Y malına ait eş ürün eğrileri ve Y malı orijinine göre dış bükey eğriler. Bu kadar. Şimdi üretim sözleşme eğrisi. Metne bakalım. Bu eğri üretimde Pareto optimal nedir? Ziyadesiyle anlattık. Noktalarının birleştirilmesi ile elde edilir. O zaman hemen şeklimize dönelim arkadaşlar. Bakın eş ürün eğrilerinin birbirine teğet olduğu noktalar. D1, D2, D3, D4. Bunlar eş ürün eğrilerinin birbirine teğet olduğu noktalar. Dolayısıyla bu noktalarda eş ürün eğrilerinin eğimleri, yani M, R, T, S, marjinal teknik ikame oranı X malı için, M, R, T, S marjinal teknik ikame oranı Y malı için birbirine eşittir. Zaten buraya gelin, ikinci paragraf bunu anlatıyor. Eş ürün eğrilerinin birbirine teğet olduğu nokta ya da marjinal teknik ikame oranlarının iki mal için birbirine eşit olduğu noktalar birleştirilince elde edilen eğri üretimde sözleşme eğrisidir. Ve bunun cebirsel gösterimi de şudur. Şu sarı siyah kutu. Pareto optimalite koşulları. X malının marjinal teknik ikame oranı sermaye ve emek kullanarak, Y malının marjinal teknik ikame oranı gene emek ve sermaye kullanarak. Bitti. Şimdi bir bilgi daha var. Ek bilgi. Kalmasın dedim. Bir yerde görürsünüz. İsmet Hoca anlatmadı, Allah kahretmesin demeyin diye. Arkadaşlar şu üretimde sözleşme eğrisi kullanılarak, yani şu D1, D2, D3, D4 gibi noktaların iz düşümü alınarak, bakın burada ne diyor? Üretim olanakları eğrisi elde edilir. Yani bir nevi üretimde sözleşme eğrisi üzerindeki her noktayı temsil eden başka bir eğri var. Üretim olanakları eğrisi. Ezberleyin. Ve diyor ki dolayısıyla üretimde etkinlik sağlandığında eş ürün eğrileri eğimleri, yani şunlar Şunlar. X malının ve Y malının eş ürün eğrileri eğimleri. Yani marjinal teknik ikame oranları virgül üretim olanakları eğrisinin eğimine yani marjinal dönüşüm oranına eşittir. O yüzden üretimde Pareto optimalite ya da üretimde etkinlik anlatılırken şu denklemi evet kullanabilirsin. Çünkü sözleşme eğrisi üzerindeki noktaları anlatıyor. Keza şu en alttaki sarı kırmızı kutuyu da kullanabilirsin. Çok kısa bir tekrar. Buyurun. Evet, ne öğrendik? Üretimde Pareto optimalite. Anlatan eğri üretimde sözleşme eğrisi. Bu eğri üzerindeki her noktada ne oluyor arkadaşlar? Eş ürün eğrileri X ve Y malı için birbirine teğet. Başka bir ifadeyle X ve Y malı için marjinal teknik ikame oranları birbirine eşit. Attık. Yeni bir bilgi. Sözleşme eğrisi kullanılarak üretim olanakları eğrisi elde edilir. Yani sözleşme eğrisi üzerindeki üretimde sözleşme eğrisi üzerindeki her nokta üretim olanakları eğrisi üzerindeki her noktayı temsil eder. Dolayısıyla üretim olanakları eğrisinin eğimi olan marjinal dönüşüm oranı eş ürün eğrilerinin eğimi olan marjinal teknik ikame oranına eşit olursa bu da bize Pareto optimaliteyi başka bir eşitlikle anlatmış olur. Evet arkadaşlar, yeter artık. Son bir konu kaldı. Ortak denge, genel denge. Yani hem tüketiciler arası denge hem üretici üretimde denge sağlanacak ve bunlar eş anlı olarak, yani eş anlı olarak tüketimde ve üretimde genel eş anlı dengeyi bulacağız. Mikroda hafif hafif bitecek. Hadi ben kaçtım, bekliyorum. Görüşürüz.